Arkadaşlar merhaba. Bugün de Lenovo IdeaPad 510 15 IKB model laptopun şişen pili nasıl değiştirilir onu hızlıca aktaracağım size. Şimdi arkadaşlar pilimiz bu. Gördüğünüz gibi bayağı şişmiş. Şu şekilde. Yani artık şarj olmuyordu zaten. Şöyle bayağı böyle balon gibi şişmiş. Şarj aletinin durumu da çok iyi değil. O da herhalde girişinde ya bundan kaynaklı ya kendi kendine bilmiyorum. Biraz çıkarıp tekrar ters takınca filan akım veriyor. Bundan kaynaklı da olabilir. Ben içini açıp bir baktım. Pilin şiştiğini görünce abi artık onun ömrü bitmişti. Yeni bir pil sipariş ettim. Geldi. Bunu takacağım. Arkadaşlar bunların pilleri biraz pahalı. Çünkü bu hücreli pil olduğu için hani diğerleri gibi şu uzun uzun kalem pil şeklinde olan modeller var. Onlar bir tık daha ucuz. Bunun ortalama 380 ile 700 lira arası değişiyor fiyatları. Bu da 400 lira civarına mal oldu bana. Şu pili aldım. Bu yeni pilimiz. Arkadaşlar çok hızlıca size şeyi anlatayım. Nasıl sökülüyor bu? Açıkçası ben de bilmiyordum. Biraz deneme yanılma yoluyla öğrendim diyebilirim. Şimdi arkadaşlar önce şu arkasını bir çevireyim. Şu kapağımızı da bir kapatalım. Şimdi arkadaşlar şurada bir vida var. 1, şurada var 2, 3, 4, şurada var 5, şurada var 6, 7, 8, şurada var 9, bir de burada var 10. 10 tane vidayı söküyoruz. Şu vidayı sökmenize gerek yok. Bu şeyi tutan, bizim CD sürücüsünü tutan vida. Ben onu da her ihtimale karşı söktüm ama onu sökmenize gerek yok. Arkadaşlar bunu söktüğünüz zaman zorlamayın. Şurada bir vida daha var. Yani 11 oldu. Bunu da söküyorsunuz. Çıkarıyorsunuz. Bunun içerisinde iki tane vida yeri var şuralarda. Biri burada, biri burada. Gördüğünüz noktalar da var böyle. Bir tane de burada var. 3 tane vida var şuralarda. Biri burada, biri burada, biri de burada. Bunları da söktünüz mü? Söktükten sonra ben şöyle bir eski anahtarlıktan falan çıkma bir şey buldum. Şöyle bir plastik. Onu şimdi bunu böyle çeviriyoruz tekrardan. Şu şekilde. Açıyorsunuz kapağı. Şu yandan bir yerden şöyle kastırıyorsunuz. Bu buradan atıyor. Yavaş yavaş çıkıyor. Bir şey daha anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane kablomuz var. Şu 1, şu 2, şu da 3. Şurada böyle bunu kalkıp inen bir yer var. Görüyorsunuz şuralar. Aynı şekilde bunların da öyle iki tane yeri var. Kaldırdım şu anda. Yani üçü de şu an kalkık durumda. Şurada inik hallerini de göstereyim size. Şunlar da inik halleri şu şekilde. Bunları kaldırıyorsunuz.
Bunları aradan çıkarıyorsunuz şu şekilde iterek. Bunlardan tutma yerleri de var şu küçüklerin. Onları da aşağı doğru çekiyorsunuz. Sonra çeviriyorsunuz bunu şu şekilde. Orayı çıkartmazsanız kablolar kırılır. O kablolar da hassas kablolar oldukları için bir daha toparlayamazsınız aleti. Klavye şu şekilde ayrılıyor. Klavyeyle şu an işimiz yok. Onu kaldırdık. Pilimiz nerede? Arkadaşlar pil normalde şunun altında. Yani şu anakartın altına gidiyor şu şekilde. Şöyle anakartın altında. Şimdi burada onların vidaları var. Gördüğünüz gibi. Şu iki tane vida, şu iki tane vida bunlara denk geliyor. Şunlara. Şurada bir tane vida yerimiz var. Şurada. Onu söküyorsunuz bir. Şurada şu arada bir tane vida var. Şurada. Onu da ben anakartı sökmek istemedim. Vidaları var aslında. Anakart da sökülebilir. Şuraftan kastırınca oradan göründü zaten. Bir tornavidanın ucuna onu minicik uğraşa uğraşa onu çıkardım oradan. Bu pilin pin yerleri de şuraya bağlı. Şuraya şöyle takılı. Onu da şöyle çekince geliyor zaten. Onun bir şeyi yok. Klipsi falan yok. Bunu çıkardıktan sonra şöyle anakartı görüyorsunuz. Arkadaşlar bu şey bayağı tozlanmış gördüğünüz gibi bizim fanımız. Onu bir temizleyeceğim takmadan önce. Yeni pilimiz burada. Yeni pili de aynı aldığımız gibi takacağız. Şu şekilde içine koyacağız. Bunu da buraya bağlayacağız. Şimdilik böyle devam edeceğiz. Bir de toplamayı gösteririm size. Şunu sökmeyi de belki araya sıkıştırabilirsem onu da göstereceğim. Yani bunun için çok ciddi paralar vermenize gerek yok. Bu eliniz tornavida tutuyorsa ki zaten şu minik uçlu bir yıldız tornavida varsa elinizde, vidalar da göstereyim. Vidalar da şunlardan, şu şekilde vidalar. Yani normal yıldızla açılabilecek vidalar. Sadece birkaç vidanın tipi değişik. Onlara dikkat etmek lazım. Onları ayrı bir yere koydum. Şöyle ayırdım onları. Şöyle küçük vidalar da çıkıyor bazı yerlerde. Uzun vidalar çıkıyor. Onları ayırdım. Kalanlarda problem yok. Bu şekilde halledeceğiz. Devam ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar pili yerleştirmek için bunlar hoparlörlerimiz. Böyle minik minik iki tane hoparlör var sağda solda. Şuradaki pini yerinden çıkardım. Bu hoparlör buradan çıkıyor zaten şu şekilde. Bunu alın kenara. Burası böyle boşluk olsun ki şuradan içeri itmeniz daha kolay olsun. Ha ben daha rahat çalışmak istiyorum derseniz anakartla sökebilirsiniz. Size kalmış. Onda vidaları görünüyor zaten. Bir tane burada var. İşte şurada var, burada var, şurada var. Başka da görünürde vida yok. Yani size kalmış. İsterseniz onu da sökün, komple rahat rahat çalışın. Ben çok parçalamak, kurcalamak istemedim. Onu oradan çıkarırsınız. Açmışken şey de göstereyim. Bu bir gün olur da BIOS piliniz falan biterse arkadaşlar pil şurada. Bunu direkt buradan değiştirebilirsiniz. İçine bakmadım ama yüksek ihtimalle herhalde minik bir yapışkanla falan yapıştırılmıştır o ya da lehim yapılmıştır. Ona bakmak lazım. Fanı da sökmedim. Üzerinden fırçayla temizledim. Pislik falan zaten biraz vardı. Şu an gayet temiz görünüyor. Sıkıntı yok.
Durum böyle. Arkadaşlar vidaları söktüm. Anakartın vidalarını. Bir tane burada var. Bir tane şurada var. İki tane burada var. Bir tane zaten komple şeyle sökülüyor. Şu zaten çıkmış bir vidaydı. Şunu şöyle kaldırdım. Şimdi orada pin yerleri var. Biliyorsunuz pil oraya oturuyor. Yani şurada bir tane böyle klips var. Yani şunun gibi şöyle göstereyim size. Şu plastik böyle bir uç var. O oraya oturuyor. Yanında vida yeri var. Aynısından burada da var. Vidalarımız da bunlar arkadaşlar. Şu küçük olanlar. Şunlarla vidalayacağız. Onları vidalayayım, takayım, devam edelim. Arkadaşlar montajı yaptım. Pil şuraya takıldı. Hoparlörümüzü yerine taktım. Vidalarını taktım. Sağını solunu tozunu aldım. Bu hoparlörü sökerken unutmayın, burada bunun kanalları var. Şöyle geçme yerleri var. Ortada bırakmayın çünkü o kapağın tırnakları üstüne oturursa bunu kesebilir. Bir de ses falan gelmez. Bir de açmak için uğraşmayın. Çünkü bunu açması kapatması bayağı bir zahmetli. O alttaki şeyler yüksek ihtimal çok sürekli sök taka da çok uygun değil gibi duruyor şu tip şeyler. Pinler diyeyim. O yüzden hani mümkün mertebe daha az açıp kapatmaya gayret edin. Yani bir eksik gedik bir şey bırakmayın. Vidalar şunlar bunlar hepsini görün, öyle kapatın. Eski pilimize artık elveda diyebiliriz. Arkadaşlar bir de aklınızda olsun, bunları çöpe atmıyoruz. Siz de atmayın. Yani bu aralar Covid var evet ama yani ben yine bir şekilde bir elektronik markete filan gidip orada bir şey varsa, elektronik çöp gibi bir şey varsa onu oraya atmayı planlıyorum. Üzerinde yazıyor zaten. Çünkü buna doğaya çok ciddi zarar veren piller ve bu hani tamir olacak bir pil de değil. Bunlar cep telefonu piline benzeyen daha küçük küçük sıralı yüksek ihtimalle şeyler var içerisinde. Hücreler var. O yüzden bunları çöpe atmıyoruz. Devam edeceğiz. Arkadaşlar öyle oldu bitti videoları sevmiyorum. O yüzden böyle adım adım anlatayım istedim. Şunu şuraya taktım. Bunun da bir tutma yerleri var. Direkt şu araya şöyle geçiriyorsunuz. Bunu da aynı şekilde geçirdim. Sonra bunları böyle tek tek kapatıyorsunuz şu şekilde. Oturdu. Zaten kapanmıyorsa arkadaşlar zorlamayın. Herhangi bir şey sökerken, bu bilgisayar olur, araba parçası olur. Bir şey söktüğünüzde gelmiyorsa ya da kapattığınızda kapanmıyorsa bilin ki bir şey yanlış yapmışsınız. O yüzden şu şekilde kapanacak. Ses yok, sıkıntı yok. Şunları da söktüm hani daha rahat takmak için. Alıcının şeyleri, pinleri. Onları da şu şekilde takacağız. Ondan sonra kapağı kapatacağız, vidalayacağız. Bir deneyeceğiz sonra. Durum bu arkadaşlar. Şu vidaların hepsini vidalayacağım. Ve bu işi burada noktalayacağız. Umarım yararlı bir video olacak hepimiz için.
Arkadaşlar şu an pilde çalıştırdım. Hiçbir sorun yok. Gayet iyi çalışıyor. Fan sesi de bayağı bir azalmış. Şu an sıkıntı yok. Eski pil çıktı. Yeni pil takıldı. Görüldüğü üzere. Arkadaşlar aklınızda olsun. Bir bilgi daha vereyim. Diyelim ki piliniz şarj olmuyor. Böyle 10 dakika 5 dakika falan gidiyor. Lenovo için konuşuyorum. Bu durumda olabilir piliniz. O yüzden öneri olarak akşam bilgisayarı fişte bırakmayın. Şarjda kalmasın. Bir de yatakta filan kullanırken eğer böyle 3 yıl 4 yıl devirmiş bir bilgisayarsa fişe takılı olarak kucağınızda böyle filan tutmayın. Uyuya filan kalırsanız hava almazsa maazallah bu hani kolay kolay patlamaz diyorlar ama çok ciddi ısınabiliyor. Ben bu adaptörlerin bir tanesinin çarşafın kenarını yaktığını biliyorum. Yatağın üzerinde durmasına rağmen üzeri sırf kapalı olduğu için ısındığında HP'nin bir adaptörüydü. O yüzden dikkat edin. Yani mümkün mertebe pilini değiştirin. Ola ki böyle bir durumdaysa zaten kullanmayın artık o pili. Çünkü bu artık her an her şey gelebilir bunun başına. Arkadaşlar bu pilsiz de çalışıyor. Yani pili çıkarıp ben 3-4 günde öyle kullandım. Yani pili söküp doğrudan fişle de çalıştırabiliyorsunuz. Şurada pil yerinde bir çarpı oluyor. Öyle kullanıyorsunuz. Dıştan takılı olan piller daha mantıklı aslında bunlara nazaran. Hem daha ucuzlar açıkçası. Şimdi yani 150 liraya 200 liraya yan sanayisi, işte 300-400 liraya orijinali bulunabiliyorken şimdi bu pilin orijinali 700-800 lira civarında. İşte yan sanayi en ucuzu da 400 lira civarlarında. O yüzden epey pahalı aslında bu tip piller. Çok uzun gidiyor mu derseniz açıkçası ben hiç bu bilgisayarda 2 saati gördüğümü de hatırlamıyorum. Asus'um varken görüyordum. Hatta i7'ydi o ama bunu da çok göremedim. Çok uzun saatler çalışamadım. Ama bu şekilde hallettik. Yani bilgisayarlar çünkü çok ciddi pahalanmış. Yani şu bilgisayarı zamanında 2300 liraya almıştım. Bundan 4 sene önce. Şu an muadil bir bilgisayar ortalama 5.500-6 bin lira falan. O yüzden hani 300-400 lira 500 lira neyse bunları verip bir şekilde hani bir o kadar daha götürse bizi kafi deyip yolumuza devam edeceğiz. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Bu şekilde anlattım. Bilgisayarımız bu. Vidalarını şu şekilde toparladım, taktım. Bir sıkıntı yok. Ara ara buralarda makine tutabilirsiniz. Şu kısımlarını temizleyebilirsiniz. Fan kısımlarını. Ben bunun hard diskini de değiştirdim.
Bunun kapağının altında arkadaşlar bir koruma bandı yok. Bir koruma kafesi yok. Ben bir gün evde bizimkilere böyle bir şey gösterirken şu kısmı biraz fazla sıkmışım. Şu şekilde tek elle tutup çevirirken laptopu. Burası biraz oynuyor, görüyorsunuz, böyle esniyor. Ben bir şekilde o normal klasik diskli olan klasik hard diskleri elimle ezdiğim için hard disk çalışmaz hale geldi. Böyle çok enteresan bir ses çıkardı ve gitti. Hiç çalışmadı. İçerideki verileri de kurtaramadım. Ta lisans döneminden bugüne kalan tüm ödevlerim, çalışmalarım, tezlerim filan gitti. Onun yerine bir SSD disk taktım buna. Yani aklınızda olsun, Lenovo'nuz varsa altta böyle plastikse şu kısmı özellikle çok dikkat edin. Bunun altında bir koruyucu tabaka yok. Asus'ta vardı mesela, böyle demirden bir şeyin içindeydi, korumanın içindeydi. Bunda öyle bir şey yok. O yüzden orayı sıkmayın. O bozulursa da SSD takarsınız. Durum bu. Arkadaşlar umarım yararlı olmuştur. Malzemelerimizi tekrar göstereyim. Bir tane küçük yıldız tornavida, bir tane fırça, bir de işte el emeği, göz nuru. O kadar. Umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka videoda. Hoşça kalın.